Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Evet chat, e, hızlıdan devam ediyoruz. Abi bir hop alırım. Rope please, rope please, rope please, party rope, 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 rope. Evet, buradayız.
Hadi bakalım.
Bir çektim, bir vurdum, bir de böyle. Uf, D P S misin be?
Evet, D P S düzelmeye başladı gibi görünüyor.
Bir ince, bir ince, bir ince.
Ciddiye aldılar herhalde.
Abi T sekiz kons ya, ciddiye alsınlar, kolay bulunmuyor.
Hı hı. Nadir, bayağı nadir.
Abi ben başlıyorum. Arkadaşlar aldım boss'u buradan. Bak bu şekilde geldim. Aynen, tamam. Rope aç abi. Bir tauntladım, ne olur ne olmaz. İlklerde bir dönebiliyor bazen arkadaşlar. Güzel dans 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 dans. Hop doşladı. Geç kaldı bir tık. Aldım makroyu bir daha. Devam arkadaşlar. Devam devam devam. Ee, T sekizi bunun zor. Biraz D P S'lerimizde bir problem var. Random geldikleri için chat. Ama genel olarak iyiyiz ya. Her türlü döneceğiz bunu zaten de. Bunu da kesmiş olmamız lazım zaten. Abi niye ölüyor bu adamlar?
İki kişi bayıldı. Beceremiyorlar.
Keser misiniz? Resetle.
Kaldırdı. Güzel ama diğer arkadaş eşek bu sefer de yolda gelirken bayıldı. Kesmeyi bir deneyeceğiz. Bir parti daha dans eder ama ya.
Eder eder. Daha iki parti daha dans eder. Yavaş kesiyoruz çünkü.
İki parti daha dans edecek. Kaldırıyor sırayla ya, sıkıntı yok, tamam.
Kaldırsın bakalım. Abi dans dans edemiyorlar ya.
Hmm,
Sanki bir tık parti acemi gibi geldi bana. Bunları bir analizlerini yap. Atalım abi partiden, değiştirelim bunları. Diğer tur.
evet.
Evet chat, bot, boss'umuzun yirmi K canı kaldı. yirmi K. Bir küçülttüm boss'u. on K güzel. D P S geldi. sekiz K'lara kadar indik. Eli kulağında ölmek üzere. Bir agro aldım tekrar. Bir daha aldım. M P patlıyor, öldü.
Tamam, oldu.
iki yüz canda kaldı. G G.
Evet arkadaşlar, son mobumuz. <clears throat> Bunu keselim bakalım hangi renk açacak. Evet, gidiyoruz chest'imize. Mavi aldık chat. Güzel. T sekiz mavi iki buçuk M. N T N T N T N T. Abi yakışır buraya. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, T altı kons bulduk bir tane. Bir beş yedi sekiz dakika geçti. Hemen bir tane yeni squad arkadaşımız buldu kons. Ee, bunu keseceğiz şimdi. Bir ekip gelsin. Ee, X yaksın. C D'si var. iki dakika onu bekliyoruz. Ee, başladığımızda görüşürüz arkadaşlar. Evet, bir hop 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 kanka, hop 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 hop. Güzel. Interrupt, interrupt, güzel. Nice. Parti biraz kolsuz <laughs> demek ki parti arkadaşlar. İdare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, ben bir bookladım. Evet, S C'de düştü. Güzel, fire patladı. <clears throat> O bir patlamaya on beş K can alıyoruz. Güzel. Dans ettirdi arkadaşlar bizimkileri. Uh. T sekiz zordu da T altılar çok kolay. Kolay kesiliyor. T sekizler bayağı zorluyor konsları. Robu gördüm, bir küçülttüm ben de. Ultiyi attım. Tamam, güzel. yirmi K kaldı. Son bir dans ettirecek. Aynen. Yemeyin onları. O tek atar. Yemeyin. Doç doç doç. Şimdi küçülttüm. Dikkat edin. Parti dikkat. Tamam, patlar bu sefer. Aynen patladı. Bir de iki beyaz gezen, ee, bir tane siyah gezen kesiyorsunuz. Güzel. Light color düş. Patladı. <coughs> Güzel oynadı parti bu sefer. D P S çıkartabildiler. Partinin D P S'i zayıf bu arada arkadaşlar. Niye zayıf bilmiyorum. I P'ler yüksek. Druid ceketler yok. Veya olanlarda Druid ceket basmıyor.
Güzel pulladım. Hak eden D P S çıktı mı? Çıktı. Bir interrupt. Güzel fire. Çok iyisin. Devam. Hop please, hop please, hop please, hop please. Büyücü de geldi. Alırız, alırız, alırız. Güzel. Interrupt, interrupt, interrupt. Bu kaldı. <clears throat> Bunu keselim. Chest'imiz açık arkadaşlar. Bakalım bunun rengine. Teminki mavi attı. Bu da mavi attı arkadaşlar. Kötü. Çok kötü. <laughs> Enti, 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 enti. Bir M. Toplayalım abi. Evet chat. Ee, bir arkadaşımız next'e direkt. Ee, T sekiz konsu bulduk. Çok güzel. Hiç aramadan. Sabahın, sabah saatleri bereketli geçiyor. Sabah suyu. Güzel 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 güzel. Amınoğlu pul. Haydi haydi bakalım. Evet arkadaşlar, slotlarımızı döndük. Şimdi boss'a başlayacağız. Ben bir booklayayım şu tarafa. Evet. Ekranım daha güzel gözüküyor bu taraftan. Bu tarafa booklamayı tercih ediyorum. Bir taunt attım. E geliyor. Attım E'yi. S C düştü. Bum çikilak, bum çikilak. Uf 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 uf. Evet. on üç on dört K demiş, şey, canını aldık arkadaşlar. Dans ettirdi. Bu arada chat, ee, kanalımızda Ava Gold videoları paylaşıyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar istedi. Birkaç ee, izleyicimiz istedi. <coughs> Çok pardon. Ee, boss'umuzu keselim. E'miz geldi. Manam yok. Mana! Mana! <laughs> Mana please. Attım. E'mi attım. Ee, Ava Gold videoları gelecek dediğim gibi. Ee, kanalımızı takip edip bildirimleri açarsanız arkadaşlar videolardan ilk önce siz haber alırsınız. Ee, güzel chest videolarımız geliyor. Ee, Ava fightlarımız geliyor. Ava Gold dive'larımız geliyor. Ee, güzel devam ediyor video programlarımız arkadaşlar. Program şeklinde ilerliyorum bu arada. yirmi K canımız kaldı. Bir taunt attım. Şimdi dans ettirecek.
Az kaldı. Evet, şu an ettirecek. Red Mat yazıyor. Abi sakat parti ya bak. Şimdi bozduracak bana. Az kaldı. yedi K canımız kaldı. Haydi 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 haydi. beş, dört, üç, iki. Bir taunt attım. Yine güzel biriyim. Dodge, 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 dodge. Güzel. Enti.
İlk önce Priest'i keselim, sonrası kolay.
Abi nereye yattım ya?
Reset, reset, şeyi yanlış skill'de değil misin?
Yo yo, sıkıntı yok ya.
Moblar bize dönmesin.
Yok yok, döner, dönmez dönmez.
Dönüyor. Tema, temaya bir vurdular.
Ben debuff verdim onlara, sıkıntı yok. Burayı keseriz ya yavaş yavaş, sıkıntı yok. Buraya.
Bu. İyi.
Bu kolay, buraya kolay. En son şu ikili kalacak tekrar.
Hallederiz onu da ya.
Güzel. Abi S C'nin işte diğeri buralarda <laughs> anlaşılıyor.
Hem S C'nin değeri hem de şey. Neydi onun ismi? Bir kişi. Yedi kişi olmanın önemi bu. Öyle.
İyi, boss'u kestik yani abi. Boss'u kestik, öyle düştü.
Aynen öyle. Biz de yandık.
Abi dört tane Legend üst üste. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada e, son mobumuz kaldı. Biraz zorlandık. Hatta bayağı zorlandık S C'miz yokken. E, uğraştırdı bizi bayağı. Şimdi şunu da keselim arkadaşlar. Chest'imizin rengini merak ediyoruz. Hadi bakalım. Güzel interrupt. Okey. Evet, chest'imiz açıldı. Abi Legend. Yo epic.
Yapma. Mavi.
Mavi. Mavi mavi.
Bu beni üzdü.
Mavi. Bu bizi düzdü abi. İki buçuk mu?
Neyse. Üç mü?
Kaç attı? Güzel, hayırlı işler.
Kafi. Üç mü? Yani evet.
Evet, evet arkadaşlar, gene mavi attı. Beşinci konsumuz gene blue. Enti enti enti.
Çağır şunu.
Bak bir tane Q atacak. Hay abi ben yanlışlıkla şey yaptım ya.
Argo'yu kaydırıyor bu.
Al party down.
Ya yeni de abi tankta sıkıntı yok ya.
Abi adamın spekleri full.
Abi yapacak bir şey yok. Ne yapacağız?
Abi adama şey dediler ya girmeden önce.
Gel epic patladı gel.
I P çok düşük dediler ya.
Hı hı.
Adam şey yaptı. Benim I P'm önemli değil falan filan yaptı. Gördün mü nasıl düşüyor? Sen aç.
iki nokta sekiz.
Oo. üç.
Güzel.
Vela'da bak abi, daha yeni geliyor.
Faka bilmiyor tank oynamayı. Okçuluğu şeyin içine çekmesi lazım.
Böyle ben iki üç ay boyunca E'yi at- atıp hareket ediyordum. E'yi böyle şey sanıyordum abi. Zaman böyle channeling değil de böyle direkt attığım gibi gidiyor sanıyordum. Ondan sonra Busy Viz'ye katıldım. Bana bayağı bir sövdüler. Ondan sonra öğrendim.
Evet, epik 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 epik.
Açılmış abi.
iki nokta üç.
bir sekiz. Okey, güzel. Bize bize atmadı ama ha, fark ettin mi?
Ha,
Adamlara patladı.
başkasına patladı.